Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Metin iki T R Safir'in yeni sunucunun on dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben bomba gibi tekrardan devam ediyorum abi seriye kaldığım yerden. Sura yüz dört level oldu. yüz beş olmasında çok az kaldı. yüz beş level yapacağız inşallah. Sura'yla işimizi bitireceğiz, level kasma işini. Ondan sonra şamana geçeceğiz artık. Şamanı kasıp bol bol farm yapmaya başlayacağız inşallah. Bir yüz like atarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Like'larımız hep altmışta yetmişte kalıyor. Bu videoyu bir yüz like yapalım. Hadi gücünüzü gösterin. Şimdiden teşekkür ederim abi atan herkese. Bu videoda Sura yüz beş level yapacağız. Dediğim gibi ondan sonra şamanı dizmeye başlayacağız. Pazardan güzel paralar gelmiş. Onu göstereyim size. on beş on dört yüz iki bir para gelmiş. Kurduğum demir kutu, demir ağzı, demir sandıklar falan hep satılmış. Antikalar satılmış. Böyle gümüş okey satıldı on won'a. on won'a kurmuştum gümüş okey. Onlar satılmış. Şöyle parayı bir üstümüze alalım abi. yirmi sekiz won dokuz yüz altmış bir M gibi çok güzel bir paramız oldu. Daha burada satılması gereken kutsama kağıtları, tandoksitler, antikalar, kostüm monsokları gibi bir ton eşyamız var. Bunları tekrardan pazara kuracağız. Yine güzel bir pazar kuracağız. Bunları satılır abi. Pazarın süresi bitmiş. Premium dükkan falan alırız. Onları hallederiz. Şamanım da elli beş level oldu. Arka planda onu da otomatik hava atıyordum. Kasılıyordu. Bu videoda onu da ateşli setini dizeceğiz. İnşallah. Zaten paramız var. Onu da atacağız abi örümcek zindanına. yetmiş beş yapacağız. Güzel bir şekilde yapısını, ıvırını zıvırını her şeyini basacağız abi. Güzel bir şekilde yetmiş beş olur. Ondan sonra da sürgünlük itemlerimiz hazır. Sadece bilezik, kalkan, kask ve zırh alacağız. Geri kalan her şey bizde var zaten. Güzel bir şekilde kasılıp onu da doksan yüz level'e atacağız. yüz levelde kalacak bir süre. Bossları kesmeye başlayacağız abi. Sonra ikisini ufaktan yuvaraya doğru götüreceğiz. Bu arada seri hakkında düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Böyle eleştirilere açığım yani. Onu da söylemiş olayım. Tamam. Tekrardan bir pazar kurarız. Buradan güzel para gelir bizlere. Ivır zıvır atarız pazara. Şimdi biz bir atımızı alalım. En son at resmini almak istiyorum. At görevini yapmıştık. Bunu almayı unuttuk. Şöyle bir atımızı alalım. Atımız artık bir level oldu. Bunu da gün gün geliştireceğiz. Hatta gün gün değil, direkt app'te de yirmi bir level yapabilirsem yapmaya çalışacağım. Onun dışında Yutnori setimiz falan kaç olmuş? Şöyle on iki K bitecek çocuklar var. on üç K hatta bunu müze etkinliğinde değerlendireceğiz. Yutnori'mizde elli altı set olmuş. elli yedi sete doğru gidiyor. Gayet güzel. Bunları da video içinde birazını oynarız. Birazını tahtaya falan çeviririz. Bakalım durumlar nereye gösterecek. Kor görevini de alalım abi. Ufaktan çarı kasmaya başlayalım. Ormana çıkaralım abi. Onun dışında silah fişi bitmiş. Buna bir silah fişi alalım. Premium dükkan alalım. Pazarı kuralım. Ondan sonra gidelim abi. yüz beş lirayla yap zaten bir yarım saatlik işi var büyük ihtimal. Hatta av görevini bile yaparsak büyük ihtimal yüz beş lira olur diye düşünüyorum. Bakalım. Hemen bir silah fişi alalım Nesne Market'ten. Biraz da premium dükkan çevirelim şöyle. App'imiz zaten vardı. Aynen app'imiz var. Şöyle bir premium dükkan çevirelim bakalım biraz. Kaç günlük çıkarabileceğiz.
Şöyle bir tane açtık. iki gün geldi tek. Çok güzel. on iki saat, altı saat, dört gün daha gayet iyi. on iki saat, bir gün. Şöyle bir yirmi sekiz gün patlamaz mı? altı saat, on iki saat, on iki saat, bir gün, altı saat, bir gün. Ver şöyle bir yedi gün falan. Kaç hep oldu? Şöyle. Yeter herhalde. Kaç günlük çıktı bakayım bir. Olmadı biraz daha çeviririz. Ama bayağı bir çıktı. Şöyle bakalım abi, başka var mı buralarda? Yok sanırım. Kaç gün çıktı şöyle bakalım. Hepsini bir kullanayım, geliyorum. Şöyle on beş gün çıkmış. Güzel. iki hafta bizi idare eder. İndirme falan girdiği zaman daha fazla alırız. Bir tane de silah fişi alalım abi şöyle. Ona da bir yirmi şeytan falan getirelim. Silah fişini de alalım. Ondan sonra ufaktan kasılmaya gideriz. Şöyle nerede abi? Kes, lanetli kılıç alalım. Daha şekil duruyor. Güzel duruyor. Yeni geldi zaten bu kostüm setleri Yutnori ile beraber. Şimdi ben buna bir Efsun getireyim. Ondan sonra hemen geliyorum. Silah fişine de yirmi şeytanı getirdik. Gayet güzel oldu. Böyle birkaç tane de B K var. Onları da okuyalım. Dehşeti okudum. Yandı. Büyü çözme. Geçti. Parmak darbesi geçti. B K sonra. Parmak darbesi ne olacak abi? M üç olacak. Güzel. Bunları da halletmiş olduk. Şunu da unutkanlığı bulursam bunu da okumaya başlarız. Şöyle arkadaşlar güzel bir şekilde pazarımı kurdum. Kutsama kağıtlarını bir on seksen M'den kurdum. Kostüm on saklarımı doksan M'e kurdum. Titan dört yüz bir on sekiz M'e kadar düşmüş. Bu Yutnori'den çıktığı için fiyatları biraz düştü. Onun dışında B K'ları ıvır zıvırı pazara kurdum. Buradan da güzel bir para gelecek. Gayet iyi. Şimdi Sura'yı kasmaya götürelim bakalım. Böyle kasılmaya gitmeden önce dört tane de B K aldım arkadaşlar. Büyülü zırh B K'sının süresi de geldi. Elimde üç tane de kötü vardı. Bu video dışı büyülü ormanda farmlarken etkinlikten düşmüştü arkadaşlar. Bir tane de yaptı aldım. Yarım saatte yüz beş oluruz diye düşünüyorum zaten. Günlük olarak bir okuyayım. Geçti. Gayet güzel. M altı oldu. Şöyle üç tane de okuyalım. Yandı. Şöyle yandı. Hop bir tanesi geçti. beş B K sonra da M yedi olacak. Gayet güzel. U L X P'ni aldım zaten. Şu anda iki yüz yetmiş beş bonus var. Yap biri üç yüz yetmiş beş. T C'de dört yüz yirmi beş bir drop olacak. Seri seri bir gidelim yüz beşe kasalım bakalım. Şöyle arkadaşlar metin keserek kasacağım hesabı. Şu anda yüz yirmi beş drop var. Bunu bastığınız zaman dört yüz yirmi beş X drop oluyor Yap ile beraber. Gayet güzel. Şöyle şu anda hasarımız ne durumda? Şu an kaç vuruyoruz? Simya kapalı tabii ki. Simyayı bir açalım şöyle. Simya ile beraber on beşi görüyor rahat bir şekilde. Evet, on beş üç yüzü falan görüyor. Tabii üstümüzde daha itemler falan yok. Metinli işte ateş ayakkabısı falan berserkerlik az takmıyorum şu anda. on beş K vuruyoruz. Onlara da takınca on yedi on sekiz K'yı görüyordu. Seri seri yüz beşe kasacağım hesabı. Ondan sonra biraz Yutnori falan oynarız. Onun nasıl oynandığını da gösteririm ben sizlere. Ondan sonra şamana geçeceğiz. Onu da bir an önce yetmiş beşe atmamız gerekiyor. Ondan sonra da sürgüne atacağız inşallah.
Böyle E T P'lerimizi toplayalım. E T P görevlerini de yapalım abi bir yandan. Spor etkinliği varmış. Bir yandan onlara katılalım. Şimdi şöyle bir de itemleri giyince hasara bakayım. Şöyle şunu bir giyeyim. Şöyle şunu giy, şunu giy, şunu giy abi. Bir de itemleri giyince bakalım hasar ne olacak şöyle tekrardan. Yeşil iksirimizi bastık. Kritik derece falan marka falan basmıyorum bu arada. Haberiniz olsun. Şöyle bakalım tekrardan bir hasara. Tabii rüzgar falan bayağı azaldı. Çok hasar yiyeceğiz. İnşallah hesap ölmez. Gerçi hiper absorbesi var ama sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Slotlara kırk K'ya kadar hasar vuruyoruz. Şöyle bir de metne bakalım. Metne de on yedi gördüm şu anda. on sekiz görür müyüm? on yedi yedi yüz falan gördüm. on sekizi gördüm. on sekiz gördüm aynen. on sekiz vurdu. Gayet güzel. yirmi K'ya kadar çıkaracağız inşallah. Atı asker yaptığımız zaman büyük ihtimal hasar zaten yirmi K'ya çok rahat bir şekilde görür. Gayet iyi. Küçük kusam eventi varmış büyük ihtimal. Küçük kusama düştü. Toplayalım. Böyle bir iteme falan atarız. altı yedisi olan bir iteme. Ben böyle kasılmaya devam edeyim. Eksi seksen dört nokta otuz yedi. Böyle göstereyim size. Yapbin ne kadar süresi var? yirmi sekiz dakikası var. Bakalım yirmi sekiz dakikaya level atlayabilecek miyiz? Veya bunun kaç dakikası kalacak size göstereceğim. Gördüğünüz üzere Sura yüz beş levele ulaştı arkadaşlar. Gayet güzel. Artık Sura ile uzun bir süre işimiz bitti. Tabii ki bunu Yuara'ya falan atacağız. Şampiyona falan kasacağız ama itemlerini full elli S T R yapmadan sağlam bir şekilde artı dokuz ocak kılıcını vesaire almadan ve mükemmel yakut takmadan kasmayacağım. O zamana kadar güzel bir şekilde farmlayacağız abi. Güzel güzel planlarım var. yüz beş oldu. Artık Sura ile bir işimiz kalmadı. Sura'yı Sura'yı artık aşağı indiririz. Şimdi şamanı dizeceğiz. Ateşli bir şekilde elli beş level. Onu yetmiş beşe kasacağız. Fazla da ateş dizip masraf yapmayacağım. yetmiş beş olması kolay zaten. yetmiş beş olur. Bir sonraki video sürgüne sokarız. Onu da üç dört gün içinde yüz level yapmam lazım. Bir an önce bosslara geçeriz abi. Bakalım. Bunu bir aşağı indireyim. Pazardan biraz şamana item alalım bakalım. Evet, şamanımız da gördüğünüz gibi burada elli beş level. Birazdan bunu örümcek zindanına atacağız inşallah. Şimdi size bir yurtları oynamayı da göstereyim öncelikle bir el arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar varsa şimdi bu do bir demek, bu iki, bu üç, bu dört, bu beş demek. Back to da geri demek. Mesela şöyle anlatayım size. Şimdi sizin karakteriniz burada. Siz back to yaptınız. Diyelim bir tane hak verdi size geri gitme. Direkt star'a geldiğiniz zaman direkt hesap, direkt yani karakterinizi buraya sokmuş oluyorsunuz ve kazanmış oluyorsunuz. Bu şekilde ilerliyorsunuz abi. Bilgisayarla oynanan bir oyun. İlk önce hedefe ulaşmanız lazım. Bilgisayardan önce kazanmanız için haberiniz olsun. Şöyle bir ne atarak başlayalım? Duo atarak başlayalım mesela. Bakalım. Şöyle bir el sizlerle beraber oynayalım. Mantığı anlarsınız zaten. Kolay, öyle zor bir şey değil. Şöyle bakalım. Başlama hakkı bilgisayarda. Şöyle bilgisayar ne attı? dört attı. Şimdi bakalım bir daha atsın. iki attı. Mesela ben iki atıp bilgisayarı yiyebilirim şu anda iki gelirse. Şöyle hop gördüğünüz gibi iki attım ve bilgisayarı yedim. on puan kazandım. Tabi o da büyük ihtimal beni yiyecek. İyi, beni yemedi. Şimdi bir iki daha atıp yine onu yiyebilirim. Bunu atarsam onu yiyorum. Bunu atarsam üst üste sokuyorum. Bunu tercih edeceğim. Yemeyeceğim. İki karakteri bir anda götürmeye çalışacağım.
Şöyle bakalım. Şimdi iki atarsam bir daha tekrar onu yiyebilirim. Şöyle bakalım. Bir ileri attı. Her zaman da iki gelmiyor bu arada, yani onu da söylemiş olayım. Şöyle bir iki daha atıp direkt buraya gelip buradan böyle gitmeye çalışacağım. Öndekini yedim. Bu biraz kötü oldu. Çünkü o da beni yerse şu an iki tane karakterim çöp olmuş olacak. İyi bari beni yemedi. Böyle bir mo atalım. Seri seri gitmek, ondan önce gitmem lazım. Beni bir geri attı bu sefer. Direkt buradan gidersem daha mantıklı olur. İnşallah buradan direkt götürür beni. Çok güzel. Buraya kadar götürdü beni. Bu arada dört beş beş tane atarsanız bir tane daha bize hak veriyor. Böyle buraya kadar geldik. Bak ondan önce gideceğiz büyük ihtimal. Şu an benim bir dört atmam lazım. En az. Şöyle. Hadi bakalım. Direkt gidersek çok güzel olur. Buraya attı bizi. Her türlü biz kazanacağız ama onun kazanma ihtimali şu an yok gibi bir şey. Biz her türlü kazandık. Şöyle içeri girelim bakalım. Hop, gördüğünüz gibi girdik abi. iki yüz puan aldık. Bakalım ne verecek? Gümüş Yutnori verdi. Gördüğünüz gibi bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Gümüşlerin altından da piyasasını size göstereceğim. Keşke beş, keşke beşte beşte oynansa güzel olurdu ama oynanmıyor. Piyasaya bakalım. Hem size gümüşlerin hem altından fiyatını göstereyim. İçeriğini zaten size göstermiştim. Hatta bilmeyen arkadaşlar için bir kez daha göstereyim içeriğini. Buradan Yutnori'nin masasından içeriğini öğrenebilirsiniz. Böyle buraya geliyorsunuz. Ödülün diyorsunuz. Gümüş ne veriyormuş? Bak yüz elli ile iki yüz on dokuz arası gümüş alıyorsunuz. Onun dışında altını puanı bakalım. Altın içinde iki yüz yirmi ve üstü almamız gerekiyormuş. Altının içeriğini ve gümüşün içeriğini şimdi size tekrar göstereyim ben. Şöyle. İlk önce altından başlayalım. İçinden demirci taşı, büyülü metal önemlileri söylüyorum. Onun dışında arttırma efsun çıkıyor. Efsun esesi arttı, güçlü lollipop, yumurtalar çıkıyor. Kordon konusu destansı efsanevi çıkabilir içinden. Onun dışında ay taşı, titan dioksit, kordon konusu değerli antika çıkabilir. Bu gibi şeyler çıkıyor. Bilgelik iksiri vesaire çıkıyor. Gümüşün içeriği ise yine metal çıkıyor önemli olan. Zaten yine efsun nesnesi artılar vesaire çıkıyor. İçeriği bu şekilde gayet güzel içeriği var. Eğer şöyle de yapabilirsiniz. Arındırmaya gelip abi ürpertici pes sandığını yapabilirsiniz. Bunun içinden Vayne çıkıyor otuz günlük ve çıkma ihtimali çok yüksek. Bunları da stoklayabilirsiniz. Bu on bir tane bulmaca parçasının işi. Gördüğünüz gibi burada bulmaca parçaları var. Altından yüzde yüz çıkıyor. Gümüşten çıkma şansı daha az. on bir tane biriktirdiğiniz zaman bu ürpertici pes tasarımını da buradan marketten alıyorsunuz. Buradan alıyorsunuz. O şekilde Vayne'i de çıkarabilirsiniz. Haberiniz olsun. Eğer ben oynamak istemiyorum derseniz Yutnori oyun tahtalarını takas et diyorsunuz. Burada elli K ve bir tane Yutnori veriyorsunuz. Yutnor'u gizeme alıyorsunuz. Bu da otuz dakika boyunca on canavar beş eşya düşürme yirmi x veriyor. Ve sınırsız gördüğünüz gibi süresi yok. Stoklayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Kaç setim var benim şu anda? elli altı setim var. Ben bunları bu oynayıp geleyim. Bakalım elli altı setten kaç tane gümüş veya altın alacağım. En son size sonuçları gösteririm.
Gümüş Yutnorilerin tanesi arkadaşlar on M altı yüz K, on M yedi yüz K'ymış. Güzel piyasası varmış. Bir de altınlara bakalım. Altın Yutnoriler ne kadar? Altın Yutnori kupası diye geçiyor değil mi? Altın Yutnori kupası. Tanesi elli beş M. Hatta bunlar fake bile olabilir. altmış dokuz yetmiş M civarında güzel piyasası var. Güzel güzel. Şu an elimizde iki tane var. dört tane de bronz var. Oynaması bayağı bir zor. Bayağı bir kanser abi. Bilgisayar hep yeniyor. Ama yapacak bir şey yok. Elimde elli set kaldı. Şaman'da da yirmi sekiz set var. Şaman'ı hemen oynamayacağım. Şaman örümcek zindanında olsun, sürgünde olsun, büyülü ormanda olsun. yüz level ona kadar ne kadar kasarsa o yüz level olunca onu toplam, toplam oynarız. Toptan oynarız yani. Daha on sekiz günü var etkinliğin bitmesine. Sura'nınkileri kastıkça oynayacağım. Tabi şaman level kasarken Sura boş kalmayacak. Sura'yı da ya tapınağa ya da büyülü orman atacağım. O da Yutnori kasmaya devam edecek. Hepsini oynayıp geliyorum. Fiyatlarını göstermek istedim. Arkadaşlar Yutnori gerçekten kanser. Benim sinirlerimi bozdu. Gittim. Hepsini Yutnori oyun tahtası yaptım. on canavar, beş eşya düşürme, yirmi x. Bunu biriktireceğim. Etkinlik boyunca artık iki yüz mü olur, beş yüz mü olur, bin mi olur? Bunları biriktireceğim. beş tane gümüş Yutnori'yi de pazara atacağım. Satacağım abi. Büyük ihtimal şamandakileri oynarım sadece. Yutnori'leri. Bu surayı oynamam. Bunları sadece gizeme çevireceğim. Şamandakileri oynayacağım. Onları paraya çevireceğim. Bu gizem bayağı bir işime yarayacak. Çünkü on canavar demek artı dokuz canavarlı zırh giymiş gibi oluyorsun. Yani ekstradan bir on canavar veriyor veya artı dokuz ateş ayakkabısı gibi oluyor. Bayağı bir hasar verir. Boss keserken kullanırız Zodiac'ta ejderha falan. Onun dışında ne yapacaktık? Şimdi bunları bir pazara atacağım. Bir de bir tane antik elması pazara atmayı unutmuşuz. Onları da pazara bir atalım. Ondan sonra şamanı ufaktan dizmeye başlayalım abi. Bakayım antik elmaslar şu anda ne kadar ediyor piyasası. Böyle elmaslara bir bakalım. Bir won yetmiş iki M şu anda. Fake de olabilir. Bir won seksen M civarında. Güzel. Bir won seksene atarız biz de. Gümüş yutnolar da on buçuk M'de. Bunları pazara atıp geliyorum. Şimdi şamanın zaten artı dokuz abanoz küpesi var. Şu küpeyi şamana vereceğim. Hem sürgünde kullanacak hem örümcek zindanında kullanacak. Onun dışında tılsım olarak şimşek tılsımını vereceğim zaten. Sürgünde kullanması için. Onun dışında kolye ayakkabısı zaten rüzgarlı olarak hazır. Biz şimdi ateşli olarak bir tahta kolye bakalım. Tahta kolyenin artı dokuzları ne kadarmış? yetmiş üç M. Alalım, satarız abi. on ateş buradan gelsin. İşimiz bitince zaten bunları satacağım. Böyle bir ayakkabı alalım bunu abi. Ayakkabı, bambu. Artı dokuz bambular ucuzdur. Fazla pahalı değildir. Tamam, bir de artı dokuz bambu alalım. Efsun'a gerek yok. Bunlar düz. yetmiş beşe kadar işimizi görecek. Sonra satacağız zaten. Küpesi dediğim gibi var. Bileziği de on ateşli alacağım. Kalkanı da altmış bir kalkan alırız artı dokuz. Onun dışında kaskı on ateşli alırız. Zırhı on ateşli alırız. Silahı zaten level silahı var. Kostüm başına da on ateş getirdik mi yetmiş ateş falan oluyor. Her türlü yeter. Sürgünlük itemleri zaten bilezik. Bileziği veririm sürgünde. Bir tane kalkan alırız sürgünlük. Hatta seksen bir olunca bu kalkanı bile kullanabilir. Bir kask bir zırh ayarlarız. Bir de bilezik bakıp geliyorum ben. Yutnori geldiği için piyasada on ateşli item bile bırakmamışlar. Vallahi bırakmamışlar. Bakalım bir şekilde halledeceğiz ama. Bir tane on beş ateş şaman kaskı var. doksan dokuz M. Bunu alacağım abi. Piyasada en ucuz bu çünkü. Onun dışında bir tane de şapka daha buldum. Onu da alacağım. Bakayım hangi şapkaydı?
Bir tane daha bulmuştum. Anga şapkası mıydı? Keşiş şapka mıydı? Bir tane daha vardı. O da on M civarındaydı. Bakayım abi. Güneş şapka, yani altı ateş. Bir de bunu alacağım. Şaman elli beş level ya, altmış level olana kadar en azından beş level şu altı ateşi taksın. Canı inmesin fazla. on M'de de bunu alayım abi. Şimdi küpesi tamam. Kol ayakkabısı tamam. Bileziği tamam. Kalkanı tamam. Siyah yuvarlak kalkan aldım. altmış birde sersemle artı dokuz alacağım. Kaskı tamam. Bir de zırh alalım bakalım. on beş ateşte bir tane sevgi elbisesi buldum. altmış beş M. Bunun artısını biraz basarız biz kutsama kağıdıyla. Bunu da alalım. Yapacak bir şey yok. Bunları da aldığımız fiyata satarız ileriki vakitlerde. Şimdi bunu da al-, eğer ateş tılsımı acaba ucuz mu? Ateş tılsımı alsam mı acaba diye düşünüyorum ama büyük ihtimal pahalıdır. Bir bakayım yine artı birlerine. iki buçuk on. Gerek yok ya ateş tılsımına. Her türlü yetmiş beş olur zaten. Başka alacak bir şey yok. Biraz yap alayım. Tecrübe yüzüğü alayım. Gidelim şamana kasmaya başlayalım. Tecrübe yüzüğü ne olmuş? Böyle tanesi iki M iki yüz K olmuş. Gideyim Betemep'te farm yapıp ben tecrübe yüzüğü satayım ya. Bu ne böyle? Aşırı pahalanmış piyasası maşallah. Baya baya pahalanmış. Tecrübe yüzüğü farmı yaparız bir ara. Biraz da yap bir alalım abi. Izgara yap bir alalım. Biraz şaman seri kasılsın istiyorum. Biraz paradan fedakarlık edeceğiz ama bir an önce yüz level olduğu zaman Ejder'den, Razadör'den, ondan sonra Zodiac'tan parayı kıracağız zaten. Verdiğimiz paranın her türlü fazlasını çıkaracağız. O yüzden biraz yap bir şart. Böyle birkaç tane alayım. Paramız bol bol var zaten. Böyle bir beş tane şimdilik alırım. Seri seri yetmiş beş olsun abi. Ateşimiz, ateşimiz çok fazla değil. Pelerin atamayacağım ama otomatik avda rahat bir şekilde kasar. Böyle şuradan biraz daha alalım. Tamam, gidelim şamana verelim bu itemlerimizi. Şöyle şamana geçtik abi. elli beş level gördüğünüz gibi şaman. Şamanın itemlerini bir giyelim şöyle. Artı dokuz abonos küpesini takalım. Şöyle şunu takalım. Şunu şunu takalım. Şunu takalım. Kaskını takalım. Zırhını artı basacağız biraz. Onun dışında şunu da altmış, altmış levelde giyeceğiz. Şimdi şu savaş yaban domuzunu aldım. Sura'nın. Bunu arkadaşlar maniyi yansıtacağım. Sura'nın mani yansıtmalı bir bineği olsun abi. Onun dışında bakıyorum. Başka herhangi bir şeye ihtiyaç var mı? Tecrübe yüzükleri burada abi zaten. Tamam. Yapısı burada. Bunları biz atarız abi yere. Bu da burada abi. İtemleri burada. Kostümleri bir günlük yenisini mi alsam aslında bir daha sunamak için çok para gidecek. Bakarız. Şimdi buna biraz Yutnori da çevireceğim. Yutnori tarlası az bir şey çevireyim Yutnori gizemi. Bununkileri oynayacağım ama biraz çevireyim, level kasarken işe yarayacak. yirmi x veriyor çünkü. Böyle üç tane şimdilik dursun. Daha bunun kaç tane seti var? yirmi beş tane seti var. Zaten etkinliğin on sekiz günü var. Bol bol kasar abi. Buradan paramızı alırız. Yutnori'ler satıldı bu arada elli iki buçuk M'den. Rahat bir şekilde. Gayet güzel oldu. Şunları yere atabiliriz abi. Rahat küpedir. Artı altı şeydir. Bunlar işe yaramaz. Şimdi şuna bir money yansıtalım. Nasıl yansıttığını da size göstereceğim. Şimdi binek yansıtmayı bilmeyenler için onu da göstereyim. Teotihuacan'a geliyorsunuz. Binek dönüşümü diyorsunuz arkadaşlar. Buraya savaş yaban domuzunu koyuyorsunuz.
Buraya da mavi alana da Manu'yu koyuyorsunuz abi. Bu şekilde otuz M'de para vererek eğer bir yansıtma biletiniz varsa para vermeden de halledebilirsiniz. Bu şekilde yansıtıyorsunuz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi Manu yansıtmalı savaş yaban domuzumuz hayırlı ve uğurlu olsun. Bu bize uzun bir süre yeter. Manu'nun iki gün on dokuz saati var ama bindikçe gidiyor zaten. Çok uzun bir süre bizim suramızın işini görür. Şaman için bir tane daha Manu var zaten Nesne Market deposunda. Onu da şaman kullanır. Bizim suramızınki hayırlı ve uğurlu olsun. Gayet güzel oldu. Bunu da suraya verelim. Şamanımız hazır arkadaşlar. Her şeyini aldık. Bilgeliğini al, şey, tecrübe yüzükleri hazır. Yapbisi hazır. Yutnogüsü hazır. Bilgelikleri zaten bayağı bir fazla bir şekilde var. Her şeyini hazırladık. Şöyle ateşi kaç ona da bakalım. beş K yakın bir ipimiz var. Yeter bize. Bu savunma da yeter. Ateşimiz şu anda kaç? Şöyle bakalım ateşimize. Ateş önemli bizim için. Ateşimiz kırk yedi. Bu, bu şu an altı ateş veriyor. Bunu taktığımız zaman da şu an kırk yedi ama kostümleriyle ateş getireceğiz birazdan. Kostümlerde otuz ateş gelecek. kırk yedi. yetmiş yedi ateş olacak. Buradan da ateş gelecek. seksen altı ateşimiz olacak arkadaşlar. Her türlü yeter. Şuradan U L X'imizi alalım. yüzde yirmi beş X verecek bu da bize. Kostümlerden zaten şimdi şey yapacağız bir de. Burada bizim şeyimiz var. Sihirli Lollipop'umuz. Bunu kullanacağız. Bize büyü hasarı verecek. Ayrıca tecrübe verecek ve set bonussuz alacağız buradan. Gayet güzel. Bunu da kullanalım. Burada üç kusamamız da var. Bunu da kullanırız üç gün sonra. Ayrıca şeyde de sürgüne çıktığımızda da otomatik toplayan verim var. üç günlük burada bize güzel farm yaptırır. Burada üç günlük otomatik tecrübe yüzüğümüz var. Bunları da alalım. Yağma kartımızı da sürgüne çıktığımızda alırız. Şimdi almamıza gerek yok. Ayrıca money'i de alalım. Bunlar kaybolmasın. Şurada yedi günlük money'miz de var. Bunu da alalım. Bunu da bir şamanda kullanırız. Bizim işimize yarar abi. Bunu da alalım. Parşömenimizi de alalım abi. Buz ejderha özütümüzü de alalım. Gaia spor çantamızı da alalım. Işınlanma taşını da alalım. Yağma kartını, peti ve güç kutsamasını Sihirli Lollipop bitince alırız. Bunları sürgüne çıkınca alırız. Tabi üç günlük bir süreleri var. Bunlar kaybolmadan hemen sürgüne çıkmamız lazım. Ben bir günde yetmiş beş oluruz diye düşünüyorum. Böyle gördüğünüz gibi Sihirli Lollipop bize elli tecrübe, otuz büyü hasarı veriyor. Skill ile bayağı bir fazla vuracak. Ayrıca set bonusumuz da yine yüz elli x'e kadar çıktı. Şu an kaç X bonusumuz var? iki yüz yetmiş beş X bonusumuz var. Yapı ile üç yüz yetmiş beş olacak. Onun dışında tecrübe yüzüyle dört yüz yirmi beş. Bununla bastığımızda dört yüz kırk beş x'te seri seri kasılırız diye düşünüyorum. Bunun da yedi günlük manisi olmuş oldu şamanımızın da. Gayet güzel. Şaman da hızlı hızlı manisini kullanır. Tertemiz abi. Bunun ticareti yok galiba Gaia'nın. Bakayım şu Gaia'nın ticareti var mı? Ticareti yok. yüz Gaia. Biz biriktiririz, Gaia satarız abi en kötü. Yapacak bir şey yok. Şimdi şuna biraz artı basalım. Bizim bağlı kutsamalarımız olması lazımdı. En azından bir artı dört falan yapsak defansı az bir şey. Yüksek olsun abi.
Bağlı, bağlı arttırmalarla art dört yapsak bize yeter zaten. Artı beşe eşya istiyor. Art dört yeterli. Art dört oldu. Artı beşe ne istiyor? Değerli taş parçası. Artı beşe gerek yok. Bu da art dört zaten. Başka artısını basmamız gereken herhangi bir item yok. Tamam. Şimdi bizim işimizi çok rahat görür. Art dört iyidir abi. Defansımız iki yüz otuz sekize kadar çıktı. Arkadaşlar kostümlere de şöyle on ateş otuz S T R buna geldi. Buna da on ateş üç kanama geldi. Hiç zorlamadım on beş ateşi. Boşuna para harcamaya gerek yok. Zaten bir gün yedi saatleri var. Bitince tekrar yedi günlük aldığımız zaman onlar on beş ateş getiririz. Bunları da şöyle taktığımız zaman gayet güzel ateşimiz oluyor zaten. Şöyle bakalım tekrar ateşimize. seksen altıdan falan bir ateş oluyor toplamda. Şu anda kaç ateş var? Şu anda altmış sekiz var. Buradan da on beş ateş gelecek. Pardon, seksen altı olmuyor. yetmiş altı falan oluyor. Yeter abi her türlü. Gayet güzel. Her şeyini aldık abi. Gidelim bir hesabı üçüncü katta deneyelim bakalım. Hatta ikinci katta otomatik avda kasarım. üçüncü katta kasmam da. Rahat rahat kasılır hesap. Burayı da otomatik ava bırakacağım. Büyülü ormanda o da bir yandan hem level kasar. Hem de bir yandan yurtları mutları kasar işte. Çiçek çocuklar kasar. Boş durmaz o da. Bakalım. Örümcek zindanında görüşürüz. Arkadaşlar şöyle buraya otomatik ava bıraktım. Hasarım gayet güzel. Düz şekilde de güzel. Skill'de de güzel. Rahat rahat burada kasılıyor arkadaşlar. Kalk, kaskı giyince tabi daha da sağlam olacak. Daha da yatmaz abi. Her türlü kasılıyor. Güzel X bonus geliyor. Burası seri seri kasılsın. yetmiş beş level olsun. Bir sonraki video yetmiş beş level olur. Sürgüne hazırlarız. Sürgüne sokarız abi. Sürgünde hem levelini hem yutnorisini kasar hem de bize yine bitkidir, ortalamalı silahtır, mamadır vesaire kasar Vayne'le birlikte. İçerik biraz az olmuş olabilir, kötü de olmuş olabilir. Özür diliyorum bu yüzden sizden. Çünkü sura kasılıyor, bir yandan şaman kasılıyor. Şu an farm yapıp içerik çıkaramıyorum. O yüzden level kasmak zorundayım. Yapacak bir şey yok. Şaman yüz level olduğu zaman güzel bir şekilde hard farmlara başlayacağız. Güzel para kasma hesabımızı geliştirmeye başlayacağız abi. Level kasana kadar biraz dişimizi sıkmamız gerekiyor. Onun için kusura bakmayın, özür diliyorum. Şöyle tecrübe yüzüğünü falan da takalım. Yaptığımızı, map'imizi, her şeyimizi basalım. Burası seri seri kasılsın. Şöyle bir tecini basalım. Bunları bir kessin de. Şöyle bir tane zemini basalım otuz dakika boyunca. Bir de yapısını basalım otuz dakika boyunca. Bunlardan seri seri kasılsın abi. Şu anda gördüğünüz gibi kaç drop'u var? dört yüz kırk beş drop'u var. Yap bir de bas, üste giden bilgeliğe basarsam dört yüz, beş yüz kırk beş olur ama şu an bilgeliğe gerek yok. Onu sürgünde falan basarız veya büyülü ormanda kullanırız. Bayağı bir X geliyor şöyle. Gel X bir de göstereyim size. Bayağı bayağı güzel X geliyor. Seri seri kasılıyor abi. Gayet güzel. Like, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca hype puanı atarsanız çok güzel olur. yüz like bekliyorum abi. Kanal önerilenere, önerilenlere çıksın. Daha çok kişiye ulaşalım. Destekleriniz için teşekkür ederim. Bir sonraki safir videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin abi.